Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hop, uy. Üf, öldüm. Hiç. Hiç kasmaya gerek yok. Hiç. Ama sen yemeyeceksin. Yine başlangıçta ölme muhabbeti gitgide sinirlerime dokunmaya başladı. Nasıl geçildiğini de çözdüm az çok <laughs> düşünürken. Yeah. Come on. Gordon. Ayıptır ama. Hadi canım. Orayı nasıl bir tane daha alalım, çıkamayacağız oraya. Hadi bakayım, hadi bakayım. Sen can koy. <clears throat> Bir anda durdum öyle, niye durdum bilmiyorum. Herifler erimiş, yemin ediyorum erimiş. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım iyi. Hem ya pat. Oh, soktu bana şeyini. Ben yine saate bakmadım. Bir dakika. Ee, hop. Bakıyorum hemen. Tamam, devam ediyoruz. Ediyor. Bir de Türkçe olacak bu. Ediyoruz. De niye buradan ediyoruz ben onu anlamadım. Hadi düşüyordum ha. Quick save'e bakmam lazım. Millet burada çıldırıyor. Zıplarken ölen Half-Life'da bakayım. Değilmiş. Hop, okey. Fuck it.
Öf. Şuraya bir yere save yeri lazım bana ya. Bütün F tuşlarını deneyeceğim şimdi. <laughs> F bir, F iki, F üç, F dört, F beş, F altı, F yedi, F yedi. Okey. Lan. Ta. Oğlum patla. Lan. Hadi. Koşamıyorum ki, atamadım. Tam. Son bombam, sıçtık. Lan bana bile bakmıyor yaratığa bak ya, adi. Kafasını aç. Ya, Umur, onlar um, onların umurunda benim. Okey, boom. Yalnız tam içine attım. Ya bak attım bu. Hmm. Shit. Evet, bu boss böyle geçecek herhalde. Hadi dön artık. Şerefsiz. Şuraya falan mı attım? Atıyorduk dönüyordu ya. Hop. Shit shit shit. Evet. Ha. Lan. Ya. Niye buraya gel? Öldüreceğim kendimi ya. Ayıp ya. Geçmiştim. Lan. Geçemiyorum. Yanlış tuşa bastım ondan ya. Üf, beynimin. Hadi git lan. Lan git lan, dön sen oraya, millet oraya. Arkadaşlar özür diliyorum. Geçemiyorum. Lanet olsun. Da kafası. Dön oraya dön.
Oğlum çok tehlikeli. Shit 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 shit. Sikeyim. Ha. Canım çıktı. Hiç zombilerle uğraşamam, patla abicim. Bir can verdin de. Ya neyle adam vuracağım? Öpücük ne? Dolandır da anasını satayım, nereye dolan? O ne lan? Ya evet arkadaşlar, büyük hani nasıl diyeyim, altı yedi kere denedim burayı. Bu açıklamayı yapıyorum. Geçilmiyor. Deli oldum. Yani geçene kadar büyük ihtimal oralar kesilmiştir şu an. Kesilmiştir değil, büyük ihtimal. on sekiz dakikalık video çekmişim. Ben burada yani bir on iki dakikasını burada harcamışım. Ondan dolayı şimdi o video kesilecek. Orası kesilecek. Direkt bunu ek yapacağım ona. Ee, doğal bir şey. Milletin canı sıkılır yoksa, ki benim de sıkıldı bir aydan sonra. Hala geçemedim. İnşallah geçerim şimdi. Artık geçmem lazım zaten, deli oldum. Bir tane daha geç. Şimdi geçtim. Oh, geçtim. Hatırladığım kadarıyla onu yapacağım ama yemiyor. Evet, onu yapacakmışım. Şimdi gerileceğiz biraz. Çünkü fırlayacaklarını biliyorum. Seni gördüm dostum.
O sen bir git. Siz de şöyle alalım. Gelmeyin lan. Okey. Kurduğumuza göre şimdi gidip o şerefsiz şeyi yakabiliriz. What the f... Oh. Geldiğim yoldan mı döneceğim? Büyük ihtimal. Dönemem ki. Aynen dönemem. O kapının açılması lazım bir. Okey. Okey çıktık okey. Aa, aşağıda atacaktım. Ta burada Allah'ım ya. Hmm. Bayağı hayda. Hadi gir. Girsene oradan. Ya niye girmiyorsun oradan? Üf, bir üst kat daha var. Şimdi sıçtık. O üst kata çıkmak sorun. O üst kat bize <laughs> koymuş. Tamam. O tarafa dönün bakayım. Lan çık lan.
And don't make.
Olsun. Ya yan şerefsiz. Hadi. Hadi. Ne oldu? Ha? Oh, ben de yapıştım duvara. Ne oldu ulan? Artist. Öyle yakarlar adamı işte. Öyle yanarsın şerefsiz. Çok güzel yandı. Neyse, bunu da yaktığımıza göre İzlediğiniz için teşekkürler. Gelecek bölümde görüşmek üzere.